İyi sallan lan, iyi sallan Cemil. İyi sallan lan.
Yalnız kopar mı lan bu zincir, biraz ince geldi.
<laughs> Vallahi ben bilmiyorum ama.
Seninki kopmaz zaten, çocuk kilosundasın da.
Yardır ya. Yardır yardır gidiyor benimki. Bilmem. Ya ben senden fazla uçuyorum. Kafam ağaca neyim çarpar mı acaba?
Ben bakacağım oraya.
Ben daha ileri gidiyorum lan.
Eyüp video mu çekiyorsun? Ne çekiyorsun ya sen saatlerdir?
Salıncak enduro.
Yalnız bir şey söyleyeyim, bu tahta bir oraya bir buraya oynuyor, onu da baştan söyleyeyim.
Bizimkiler sapıttı da oğlum. Allah! Bana ben atlarken çektim, ben atlarken.
Son tangomu çektin mi?
Video çekiyor oğlum o. Bak eskiden böyle tutunuyorduk küçükken.
Ben de öyle daha hızlısını yapardım. Sen çok yavaşladın.
Yok. Böyle yapıyorduk.
Yani gitgide yavaşladın sen.
Ha?
Evet yani bir tuhaf oldu. Atlayacağım ya. Böyle atlıyorduk sonra.
Öyle değil, öyle değil.
Hadi en ileri kim atlıyor hadi.
Hadi lan ben kolumu kırdım öyle o yüzden.
Çık çık. İzleyin. Bak her şeyde burada hepinizi geçerim, izleyin. Şimdi.
Cemil sallayayım seni.
Yok.
İzle. Şşt, beni çek. Eyüp abi. Amca çık oradan. Eyüp abi. Çekiyor mu şu an? He?
Evet.
He? Çekiyor mu?
Cemil dur sallayayım lan.
Tamam.
Ha, ne oldu?
Tamam da Eyüp abi.